Görüşmelerinde ciddiye alınmak istiyor musun? Sonuçta bir görüşmeyi tek başına yapmıyorsun. Karşında insanlar oluyor. Ve ciddiye alınmak istiyorsan statünü yükseltmen gerekiyor. Bu videoda biraz karşı çıkabileceğin, biraz böyle ya ama öyle olmamalı falan dediğin konular olabilir. Onu baştan söyleyeyim. Ama ben sana bu video içerisinde direkt iş hayatının kalbinden bilgi veriyorum. Sen şu an beni videoda gördüğün andan itibaren bilinçli ya da bilinçsiz beynin arka fonu tarıyor, tabloları tarıyor, masayı tarıyor, masanın üzerindekileri tarıyor ve senin kafanda ben bir yere konumlanmaya başlıyorum. Beni kafanda bir yere konumlandırıyorsun. İşte aynı şey görüşmelerde de geçerli. Müzakere, mülakat, satış, herhangi bir date bile olabilir bak. Sadece iş için bakma, date bile olabilir yani. İnsanlar senin ofisine geldiklerinde oradaki eşyaları, içerideki dekoru, ofisinin bulunduğu adresi, bunların her birini senin statünle karşı karşıya getiriyorlar. Yani bir mesaj vermiş oluyorsun. Buna göre de insanlar seni ne kadar ciddiye alacaklarını belirliyorlar. Ciddiye alıyorlar, ne kadar alacaklarını, seviyeyi belirliyorlar yani. Yani adresin, bulunduğun ortamdaki o materyaller, dış taraftaki, dış dünyadaki materyaller senin ciddiye alınman ve statünü belirliyor. Bu bir. İkincisi, kıyafetlerin burada devreye giriyor işte. Mesela şöyle düşün, bir tane doktor üzerindeki önlükle Merkez Bankası'nın politikalarıyla ilgili yorumlar yapıyor. Tamam mı? Finans piyasası bu doktorun yorumlarını ne kadar ciddiye alabilir? Doğru yorumlar da yapabilir bu arada bak, o ayrı bir konu. Ama doktorun statüsü üzerindeki kıyafetle bize verdiği mesaj ne? Sağlıkla ilgili böyle mesajlar verirse, böyle bir konuşma yaparsa üzerindeki o kıyafetler bizim onu ciddiye almamızı yukarıya çıkarmaya başlar. Çok alakasız kendi uzmanlığıyla ilgili bir konu olmasa o zaman ciddiye almamız zorlaşır. İşte aynı şey senin için de geçerli. Her ne iş yapıyorsan görüşmelerinde o işteki statünü aşağı çekecek şekilde giyinmemen gerekir. Birazcık daha detaylandırayım bak. Kullandığın kalem bile burada çok kritik öneme sahip. Kolundaki saat bile, bunların hepsi senin ne kadar ciddiye alınacağınla ilgili muhataplarına mesaj verir. Ama bu şu demek değil bak, süper lüks giyin, süper pahalı eşyalar kullan. Bundan bahsetmiyoruz. Statünü koruyacak ve senin ciddiye alınmanı yükseltecek kadar iyi olman lazım. Yani statünü ne kadar ve nasıl ciddiye alınacağını bulunduğun ortamdaki eşyalar belirler. Sadece o mu? Hayır. Üzerindeki kıyafetler belirler. Muhataplarına bunları göstermen gerekir. Ben bu konuları anlatırken Benim umudum ve isteğim bu böyle olsun diye değil. Günümüzdeki kurallar olan bu. Ciddiye alınmak istiyorsan, saygı görmek istiyorsan, kabul görmek istiyorsan bu söylediğim şeylere dikkat etmen gerekiyor. Ben istediğim gibi takılırım diyorsan bu senin hayatın. Nasıl istersen öyle takılabilirsin. Sonuçlarını karşılayabiliyorsan hiçbir problem yok. Ama gelirini arttırmak, iş yapmak, insanlarla sürekli etkileşim halinde olan biriysen bu söylediğim şeylere dikkat etmen gerekiyor. Oyunu kazanmak istiyorsan oyunun kurallarına göre oynamalısın.